Müslümanların veya çalışma yapan insanları eleştiren insanlara bakacağız. Bir, eleştiri yapan insan İslam için çalışan ve mücadele eden bir insan olmak zorundadır. Yerinde oturan, geride kalanlarla beraber geride kalan, İslam için dikili hiçbir ağacı olmayan insanların İslam için çalışan insanları eleştirmeye hakkı yoktur. Yani baktınız ki diyelim biri İslam'ı eleştiriyor ve benim ders içinde de affınıza sığınarak söylediğim, bunlar da İslam İslam mahallesinin serserileri. Yani hani böyle normal mahallelerde serseriler olur ya, köşe başlarında tuhaf tuhaf kıyafetler, ellerinde telefonlar, ilginç ilginç hareketler yaparlar. Müslümanların da serserileri var aynı şekilde. Böyle sağda solda gezen, ne yaptığını bilmeyen, ağzına geleni ağzına geldiği gibi söyleyen serseri insanlar var. Baktınız ki bu serserilerden bir tanesi ise daha söyleyeceğini söylemeden lafı ağzına tıkmanız lazım. Demeniz lazım ki sen bir serserisin. Senin İslam için çalışan insanlar hakkında konuşma selahiyetin yoktur. Sen bunlarla ilgili konuşamazsın demeniz lazım. Bu birincisi. Ama baktınız ki İslam için çalışan, İslam için gayret gösteren bir Müslümansa başınızın gözünüzün üstünde yeri olması lazım. Gel kardeşim, buyur kardeşim, sen bu dava için dertli birisin, sen boş konuşmazsın deyip onu oturtup dinleyebilirsiniz. İki, konuşan insanın kardeşlerim konuştuğu konunun ihtilaflı konulardan biri değil, üzerinde ittifak oluşmuş olan konulardan bir tanesi olması gerekir. Çünkü üzerinde ittifak oluşmamış bir konu hakkında konuşmanın ve eleştiri yapmanın Müslümanlara hiçbir faydası olmadığı gibi Müslümanların zamanını, vaktini çalıp öldürecektir. Yani mesela örnek veriyorum. Diyelim ki şimdi biz otursak, ben desem ki Allah muhafaza, burada bir Müslüman bayan olduğunu düşün. Yani soruyu soran Müslüman bir bacı olduğu için söylüyorum. Tesettürüyle alakalı bir detay var. Şimdi Müslüman kadının tesettürüyle alakalı üzerinde ittifak oluşmuş olan şeyler var. Bir de ihtilaf oluşmuş, herkesin kendi takvasına göre tercih yapabilecekleri şeyler var. Şimdi ben bir Müslüman kadının peçesiyle, ondan sonra elindeki eldiveniyle ve benzeri şeylerle bunu eleştirirsem, o da benim karşıma geçerse dese ki ben şu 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 içtihada dayanarak ben bunu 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 yapıyorum. Ne oldu? Benim bütün konuşmalarım boşa gitti. Konuştum, konuştum, konuştum. Hepsi boşa gitti çünkü daha farklı bir içtihadı kendisine tercih etmiş. Onun için konuşulan konunun üzerinde ittifak kurulmuş olan bir konu olması gerekir. Bir ikincisi kardeşlerim, e, bu estağfurullah üçüncüsü, konuşulan konunun vakaya dair siyasetle alakalı bir mesele olmaması gerekir. Çünkü siyasi meselelerde herkesin kendi yapısına göre, kendi tabiatına ve kendi çalışmalarına göre yapacağı bir tercih vardır. Mesela biraz önce ilk soru dikkatinizi çekti mi? Ben Allah Resulü'nün Taif dönüşünde niye bir müşriğin himayesine girdiğini hikmetini anlamadım diyor mesela bir Müslüman. Doğru mu? Şimdi bak bu soru üzerinden bu söylediğimi anlamaya çalışırsanız inşallah daha iyi anlaşılır. Mesela bir adam çıkıp şöyle diyebilir. Allah Resulü niye bir müşriğin himayesine girdi ki? Allah Kur'an-ı Kerim'de demiyor mu? Rabbul meşriki vel mağribi la ilahe illa huve fettehizhu vekila. Doğunun ve batının Rabbidir. Ondan başka ilah yoktur. Sadece vekil olarak Allah'ı tanı diyor peygambere. Allah'tan başka hiçbir vekilin olmasın ve bu ilk inen ayetlerin arasında olan bir ayeti kerime. Nasıl peygamber böyle bir şey yapmış ya? Mümin hiç kafirlerden korkar mı? Abdullah İbni Mesud gibi çıksaydı Allah Resulü de, vursaydı elini masaya, deseydi ki kardeşim ben giriyorum Mekke'ye, babasının oğlu olan da benim karşıma karşıma dursun, Allah benimle beraber. Böyle diyebilirsiniz mesela. Böyle düşünüp Allah Resulü'nü bile eleştirebilirsiniz. Yani bu baptan düşünüp Allah Resulü'nü bile eleştirebilirsiniz. Siyasi konularda İnsanlar siyasi bir tutum belirleyecekleri zaman kardeşlerim, her isteyen ona bir kulp takıp onu eleştirebilir. Yani bunun önü açık, verdiğim misalden de bunu anlayabilirsiniz. Allah Resulü üzerinden bunu anlayabilirsiniz. Siyasi konuda senin kalbin neye mutmainse vakayla alakalı olaraktan sen onu yaparsın. Hesabını da Allah'a verirsin. Ben de başka bir şey yaparım. Ben de bunun hesabını götürürüm Allah'a veririm. Bununla ilgili yapılan bütün konuşmalar sonucu neticesiz olan, bir fayda getirmeyecek olan şeyler, fayda getirmeyecek olan konuşmalar. Ee, bir de kardeşim dördüncü olaraktan eleştiri yapan insanın nerede ve nasıl eleştiri yaptığına dikkat etmemiz lazım. Örnek veriyorum. Ben diyelim ki Konya'da bulunan Müslümanlarla alakalı benim bir eleştirim var. Ben gidiyorum Ankara'daki Müslümanlarla oturuyorum, Konya'daki Müslümanları eleştiriyorum. Bunun adı nedir kardeşlerim? Münafıklık. Başka hiçbir adı yok bunun. Yahu arkadaşım ben Ankaralıyla konuştuğumda Konyalı'nın sorunu düzeliyor mu? Düzelmiyor. Konyalı'nın haberi var mı benim onun hakkında ne konuştuğumdan? Yok. Üçüncüsü ben niye Ankaralıyla oturup Konyalı'nın derdini konuşuyorum? Eğer Ankaralı Müslümanla ilgili bir sorunum varsa haftaya buraya derse geliyorum. Alırım karşıma kardeşlerimi. Kardeşlerim derim sizde şu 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 eksikler var. Allah'tan korkun, kendinize çeki düzen verin. Siz de dersiniz Allah razı olsun. Hoca geldi bizim hatalarımızı bize söyledi. Kur'an'a ve sünnete göre bize öğüt verdi, nasihat etti. Allah razı olsun dersiniz. Şimdi bazen e, bir Müslüman mesela diyelim seni tutuyor yolda. B A şahsı hakkında, B şahsı hakkında seninle konuşuyor. Senin ona ilk söylemen gereken şey şudur. Kardeşim senin A şahsıyla ilgili bir sorunun mu var? Evet. Dur ben sana bir randevu alayım, seni götüreyim A şahsına anlat derdini. Yani derdin A şahsıysa bunu B ile konuşmanın bir anlamı yok. Bunu gidip A ile konuşacaksın, A'ya anlatacaksın. Çünkü nasihat, öğüt ulu orta yerde yapılmaz. Gidersin, karşına alırsın, ey Müslüman kardeşim dersin, senin bu bu yanlışın var, kendine çeki düzen ver. Ama sen gidip hiç alakasız bir adamla beraber oturup bunu yaptığın zaman sen bunun adına ne dersen de bu gıybettir, bu dedikodudur, bu münafıkların ahlakından olan bir şeydir. Bu eleştiri yapan insanların şeyle alakalı bir durum, genel olaraktan olan bir durum.
Son olarak da kardeşlerim, peki biz bu durumlarda ne yapmalıyız? Ben sürekli söylediğim bir şeyi size tekrardan hatırlatayım. Şu örneği hiç unutmayın, aklınızdan çıkarmayın. Vatandaşın biri size gelse dese ki, kardeş gel gidelim beraber içki içelim. Ne hissedersiniz? Veya vatandaşın bir tanesini eve ziyarete gittiniz. Dedi ki kardeş kimseye söyleme, benim bir ufak bir işim var dedi. Çıkardı çilingir sofrasını kurdu. Siz de orada oturuyorsunuz, sana güveniyorum bak sen benim sırrımı kimseye vermezsin dedi. Başladı, başladı içmeye veya kumar masasını kurdu kumar oynamaya. Ne hissedersiniz kardeşler? Demez misiniz ya ben nasıl kötü bir adamım ki sen beni nasıl bir fasık olarak gördün ki bu kadar büyük bir cürmü benim yanımda işliyorsun ve ben sana güveniyorum diyorsun, sakın benim bu sırrımı bir başkasına anlatmazsın diye benim yanımda Allah'ın haram kıldığı işi yapıyorsun dersiniz. Hakeza Müslümanlar hakkında ileri geri konuşan insanlar da böyledir. Sonuçta gıybetle içki içmenin arasında haramlık yönünden bir fark yoktur. İftirayla içki içmenin arasında haramlık yönünden bir fark yoktur. Adamın biri seni karşısına alıp seninle üçüncü bir şahıs hakkında konuşuyorsa sen farkında olsan da olmasan da sana şunu söylüyor. Sen fasık bir adamsın benim gibi. Ancak benim fıskıma sen ortak olabilirsin. Senin bu fıska ortak olabileceğine inanıyorum. Senin fıska gönül açtığına ve hiç sesini çıkarmadan benimle beraber uzun uzun günah işleyeceğine inanıyorum. Sen bunu kabul etsen de etmesen de adamın yaptığı şey budur. Seni hemen karşıdaki adamın elinden tutman lazım. Ula arkadaş benim alnımda münafık mı yazıyor demen lazım. Karşıdan bakıldığı zaman fasık gibi mi görülüyorum demen lazım. Allah'tan kork ya. Beni niye günahına ortak ediyorsun? Ali ile derdin varsa gel seni Ali'nin yanına götüreyim. Ben sana randevu alayım, ben izin isteyeyim, evine ziyarete gidelim, işine ziyarete gidelim. Ali ile ilgili olan problemini Ali ile konuş, umulur ki Allah aranızdaki sıkıntıyı giderir dememiz lazım. Ama kardeşlerim biz Müslümanlar hakkında ileri geri konuşan, ne söylediğini bilmeyen insanlara fırsat verdiğimiz müddetçe istesek de istemesek de biz de bu suça ortağız. Bakın ben size sadece bir şey söyleyeyim. Ee, yani yaşanmış bir olay anlatacağım size, faydasını görün. Bir, bir bölge, bölgenin ismini söylemeyeceğim. Orada Müslüman kardeşlerimiz var. Ee, ben bir defa gitmiştim oraya, yani görmüştüm oradaki ortamı. Oradaki bir abi bana sormuştu. Demişti ki hocam yani biz burada şunun önüne geçemiyoruz. Burada herkes alim. Yani herkes müçtehit burada. Hangi konuyu konuşursan konuş, mutlaka bir herkesin bildiği bir şey var yani. Hani ve bu da her konuşmadan sonra kavga çıkmasına sebebiyet veriyor. Ne yapalım demişti. Demiştim şöyle yapabilirsiniz. Her dinle alakalı konuşmaya başlayana sorun. Senin ehliyetin nedir kardeşim? Yani İslami bir konu hakkında konuşmak için ne, nasıl bir ehliyetin var? Hani ilim mi okudun?
Ee, bir alimden icazet mi aldın? Medrese tahsilin mi var? Hani mesela diyelim ki ben herkesin üzerinde ittifak ettiği konularda fikrimi belirtebilirim. Ama konuşulan konu ilim isteyen bir konuysa, daha Fatiha'yı okumayı bilmeyen bir adamın o konu hakkında ahkam kesmesi, doğru budur, yanlış budur demesi, bu o adamın kendi kıymetini bilmediğini gösterir. Zaten İmam Zehebi alimler hakkında konuşan biri için söylüyor. Cahil kendi nefsinin rütbesini bilmiyor ki başkasının rütbesini nasıl bilsin diyor. Yani daha kendinin farkında değil cahil. Nasıl alim kimdir, müçtehit kimdir bunu birbirinden ayırabilsin? Dedim ki o abiye, her konuşana bunu sorun. Kardeş, bu konuda senin ehliyetin ne? Ne araştırma yaptın? Mesela kaç tane kitap okudun bu konuda? Kaç tane hocayla oturup bu konuyu tahlil ettiniz diye. Dedim ki siz bu ahlakı oturtup herkes konuşana bu soruyu sorsa, ben inanıyorum ki bu sorun kökünden çözülür. Bir daha herkes konuşurken önce düşünür. Şimdi bana soracaklar. Senin bu konuda ehliyetin nedir? En iyisi ben cahilliğim ortaya çıkmasın diye susayım. Bayağı bir zaman geçti. Ben içeriye girdim, dışarıya çıktım, bir daha girdim. Sonra bir gün o abiyi gördüm. Allah'a hamdolsun hocam dedi. Bizim orada o sorun çok ciddi anlamda bitti dedi. Yani şimdi herkes konuşmadan önce ya araştırıyor, ya öğreniyor, ya okuyor, ondan sonra bu konuyu konuşuyor. Bir kötülüğü bitirmenin yolu o kötülüğün karşısında durmaktır kardeşlerim. Bugün vallahi diyorum size, ben yüzde doksan bana anlatılan şeyler, yani bana aktarılan şeylerle alakalı söylüyorum piyasada. Söyleyen kardeşe soruyorum. Bunu sen bizzat kendin mi duydun ondan? Yoksa başka bir şahıstan mı duydun? Yüzde doksan başka bir şahıstan duydun. Yani yalan söylüyor. Kefa bil mer'i keziben en yuhaddise bi kulli ma semi'a. Kişiye yalan olarak her duyduğunu aktarması yeter diyor Allah aleyhissalatu vesselam. Sen buna ne dersen de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buna yalan söylüyor. Müslim rivayet ediyor. Kişiye yalan olarak her duyduğunu aktarmak yeter. E kardeşim diyorum, bak sen bunu o adamdan duymamışsın. Üçüncü bir şahıstan duymuşsun. Git ona sor. Eğer o da başkasından duymamışsa ben hiçbir şey bilmiyorum. Yani o da sana kendi duyduğunu anlatmıyor. Bir başkasından duyduğunu anlatıyor. Birçok haberin aslı çıkmıyor ortaya. Yani sorulduğu zaman o ondan duydum, o ondan duydum diyor. Kulaktan kulağa dönüşüyor meseleler. Müslümanlar hakkında, özellikle Müslümanlar için iş yapan insanlar hakkında, Müslümanların gönlüne şifa olan insanlar hakkında birileri konuştuğu zaman bütün bu söylediklerimi aklımızda bulunduralım. Dediğim gibi eğer konuşan kişi ehil bir insansa, İslam için çalışan, üzerinde ihtilaf edilmeyen, ittifak edilen bir konuda konuşuyorsa ve ulu orta yerde değil, gelip tam yerine, mercisine bu konuyu konuşuyorsa onun eleştirisi baş göz üzerinedir. Bu Müslümanlar için rahmettir. Müslümanların bunu çoğaltmaları lazım. Ama ehil olmayan adam ihtilaflı konuda ulu orta yerde konuşuyorsa bu sadece İslam toplumunda münafıkların ve nifak ahlakını yaymaktan başka hiçbir işe yaramaz. Her Müslümanın da bu kötülüğün karşısında durması onun üzerine bir vazifedir. Hepimiz elimizden geleni yapmaya çalışalım inşallah.